Herkese merhabalar. Biz yine bir market alışverişinden geldik. Şimdi size onları göstereceğiz.
Yonca'dan portakal aldım. Limon aldım. Güzel oluyor tuzlayıp yiyince. Salatalara falan da atıyorsa. Domates aldım. Salkım domates. Sonra elma aldık. Sonra bir tane kıvırcık aldık salata yapmak için. Bir tane maden suyu aldım. Bakkaldan. Bir tane cips aldık. Şöyle ceviz, fındık. Bir de karışık meyve kuruları. Şöyle ben kullanıyorum zencefil,
Zencefille zerdeçal.
şeker şeye düşürüyormuş da o yüzden kullanıyorum, karıştırıyorum. Bir tane sünger aldım. Geçen gittim de bulamadım süngeri. Sonra bir tane meyve suyu aldım karışık. Sonra bir tane top şeydi, top mu la bu?
Misket köfte denemek için aldık.
Misket köfte denemek için aldık. Pişmiş ısıtıp ısıt diyor da. Sonra bir tane salça aldım. Bir de mandalina aldık. Alışverişimiz bu kadar bu.
Evet, güllaç aradık. Ramazan'ın başından beri güllaç hiç yemedik. Güllaç alalım diye.
Evet.
Hiçbir markette güllaç bulamadık.
Kalmamış.
Nedense yoktu.
Ya mahallemizdeki bakkala baktım alacaktım. Orada bile kalmamış ekmek alırken.
Değil mi? Ramazan'da güllaçtan bol ne olmaz
Daha 10 gün var mesela Ramazan'ın bitmesine. Herkes almış bitirmiş ya da getirmiyorlar.
Olabilir vallahi. Ramazan'ın başında vardı da biz almamıştık.
Şimdi almadıydık, şimdi alalım dedim.
Şimdi alalım dedik, yok.
Vallahi bak artık Ramazan'dan sonra alırız herhalde. <laughs> Geri alabilirsek.
<laughs> Ancak bizim şeyle olacak.
Evet. Şimdi iftara buzluğa yeşil fasulye atmıştım da onu pişireyim dedim. Bu sefer kıymalı yapacağım, bakalım nasıl olacak. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Oruçla aranız nasıl? Günleriniz nasıl geçiyor? Yorumlara yazarsanız seviniriz. Sizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz vallahi. Çok şükür. Kıymalı yapacağım. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Azaltayım da kıymasını. Belki hoşunuza gitmeyebilir. Kıymam kavrulsun da. Fasulyelerim de burada. Şöyle göstereyim. Kıymam kavrulsun. Sonra yeşil kuru soğanını atayım.
Yine de yaz gelmedi bir türlü. Havalar serin gibi geldi daha hala. Suyumu da ısıttım burada. Zaten kavrulmuş ya fasulyeler. Çabuk pişer. Baharatlar ay pul biber kalmamış. Tuzlu. Şöyle baharatlarımızı da koyalım. İnşallah güzel olur. Soğanımla kıymam da kavruldu. Salçasını da atayım. Ay domates, kıyma da ne güzel koktu. Oruçluyuz ya, insanlar burnuna nasıl güzel kokuyor. Orucu da yarı ettik. Yarıyı geçti galiba bugün. 16. günü mü? 15. günü mü? Veya daha fazla mı bilmiyorum. Çok çabuk geçiyor günler. Şöyle dökeyim. Biraz don, biraz açılmış fasulyelerimde. Biraz pul biber atayım. Ay, açamadım kapağını da. Karabiber atmayacağım. Her şeyi atıyorum karabiber. Bu sefer atmayacağım. Fazla atıyoruz, acı oluyor bu sefer de. Biraz kavurayım. Suyunu dökeyim ondan sonra. Şimdi suyunu ekleyeyim. Zaten pişmiş ya, su koysam olur. Zaten yaparken içine domatesini falan da atmıştım. Yeter bu kadar. Pişsin bakalım. Şimdi de patatesli bulgur pilavı yapacağım. Üzerine patatesini attım. Kavruluyor. Şimdi de domatesini atayım. Şurada yağ kalmış biraz. Domates rendesini de attım.
Biraz da salça atayım. Çok olacak. Patatesini de kavurayım patateslerle falan. Kokusu çıkana kadar. Biraz karabiber. Biraz pul biber. Ben bir sefer denedim patatesli bulgur pilavı, çok güzel olmuştu. Tekrar aklıma geldi de sade yapacaktım, patatesli yapayım dedim. Sizlere de tavsiye ederim. Denemeniz de güzel oluyor bayağı tadı. Bir bardak da bulgurumu attım. Biraz da böyle kavurayım. Sonra suyunu ekleyeceğim. Biraz da tuz atayım. İftarın vakti de yaklaşıyor. Az kaldı bu arada. Suyunu da ekleyeyim. Kaynar su ekledim size bu arada. Fazla da koymayın. Lapa oluyor bazen pilavlarım. Çok koydum bak yine suyunu. Suyunu çekene kadar kaynasın, altını kısayım.
Soframızı da böyle hazırladık. Taze fasulyemiz, burada bulgur pilavı, salata ve meyve suyu. Bugünlük de iftar menümüz bu şekilde. Herkese hayırlı iftarlar. Biz sahur hazırlığına geçtik. Kıyma sote yapacağız. Bir de bazlama yapıyoruz. Kıymayla soğanı kavurdum. Biber ekledim üstüne şimdi. Bir de bunları kavuracağım. Bugün de böyle yapalım dedik. Her zaman eskiden daha sık yapardık bunu, değil mi?
Aynen.
İsterseniz bunun üstüne yumurta da kırabilirsiniz. Biz bugün kırmayacağız yumurta. Bazlamalarımız da şu şekilde kabarıyor. Bu da burada pişiyor. Burada da annem açmaya devam ediyor.
Şimdi biberler de kavruldu ve ben domatesi rendeledim. İsterseniz doğrayarak da yapabilirsiniz. Karabiber, pul biber, tuz atacağım buna. Pul biberini attım. Biraz da karabiber attım.
Ha, şimdi de kahvaltılıklarımızı koyalım da. Evet, zeytinimizi çok koydum ya, neyse.
Bazı insanlar böyle yemeklerle kahvaltılık yemiyor ama biz yiyoruz zeytin falan. Böyle oldu bu da.
Güzel oluyor zeytin ya. Ama kahvaltılık zeytin demişim.
İsterseniz bunun içine salça da atabilirsiniz ama domates var diye biz eklemedik. Sulu olsun istiyorsanız biraz su koyarsınız. Biraz pişirince öyle de olur. Biz bugün susuz ve salçasız yaptık.
Ya her çeşit olur. İçine katılır.
Kapya biber falan da yakışır mesela. Yumurta, dediğim gibi yumurta da kırabilirsiniz. Bazen yumurta da kırıyoruz biz.
Ay.
Ne oldu?
Bizim şeyle.
<laughs> Annemin en sevdiği peynir oldu. <laughs>
Yo, ben böyle yumuşak sevmiyorum.
Şaka yapıyorum işte.
Çok şey yumuşak. Vallahi börek yaparak yetiştireceğim bunu.
Ben bildim öyle olacağını da.
Sigara böreği, kalem böreği, şunu bunu.
Biz bu kadar yumuşak peynir sevmiyoruz.
Ben sevmiyorum. Mecbur almış bulundum. Şeyde BİM'den aldıydı. Ucuz diye aldım. Ucuz da böyle olmuş.
Ucuz olduğu için değil, peynirin kıvamı bu şekilde zaten.
İndirimdeydi.
Böyle sevenler de var sonuçta.
Ama şey markası şeyli de iyi de işte şey olmuş demek.
Hı.
Kalmış mı?
Hayır canım, böyle işte kıvamı.
Hayır ya, kaç sefer aldım, böyle değildi ki.
Hayır, bunda lokum kıvamında yazıyor ama.
Hakikaten mi?
Evet.
Gene aldıydık değil mi bunda?
Lokum gibi dediği zaman böyle oluyor işte. Ben sana biz dedim ama bu çok yumuşaktır diye.
Aa. Geçenlerde başka bir markanınkini aldık değil mi? Lokum kıvamında diyordu.
Çok yumuşak oluyor öyle olunca.
Ben ya hat şey yapmıyorum, ben uyarmıyorum. Ben lokum şeyinde deyince.
Dedim orada dedim, sen sonra üstüne bastırıp iyi iyi dedin aldın.
Ekstra şey var, poşet gibi bir şey varmış da o yüzden sert görünüyormuş.
<laughs>
Aldandım yine.
Yiyoruz ama.
Yiyoruz da şeydi ya, çok yumuşak. Şey bundan şey. Şu şey var ya, ne o? Süzme peynir bundan sert.
Bunu blenderdan çeksen şey olur ama krem peynir.
Kesildi. He aynen. Çekmeye gerek yok ki. Şeyin çatalla da olur. Şey karıştırıcı var ya, onunla da olur. Fark etmez yani. O kadar yumuşak yani. Çatal çıkarsana fıstık.
Çaylarımızı da koyalım. Biz şimdi sahurumuzu yapacağız. Bizden de bugünlük bu kadar olsun. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.